Yorumlarda sürekli abi lütfen jiroskopsuz da hassasiyet videosu çek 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 diye diye evet dayanamadım. Bugün siz jiroskopsuz oynayan kardeşlerim için 4 saat boyunca hassasiyet ayarlamaya çalıştım. Çünkü ben en son 4 sene önce jiroskopsuz oynuyordum ama sizler için en iyi jiroskopsuz hassasiyet ayarını bulabilmek için uğraştım. Ve inanıyorum ki sizler de az sonra vereceğim hassasiyeti yaptığınızda gerçekten etkisini göreceksiniz. Ama videoya geçmeden önce benim de sizlerden ufak bir ricam olacak. Çünkü ben sizler için gerçekten onca saat uğraştım. Sizler de benim için bu videoya bir beğeni atıp bir de yorum yapmayı ve eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi sizlere o özel jiroskopsuz hassasiyet ayarımı nasıl yaptım anlatmaya başlayacağım. Ama videoyu sonuna kadar izleyip az sonra anlatacağım önemli ayarları da sakın kaçırmayın. Daha sonra videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalmayın arkadaşlar. Hadi o zaman beklediğiniz ayarlara geçelim. Ama öncelikle yapmanız gereken oyun ayarlarından bahsedeceğim.
Şimdi hemen oyun ayarlarını göstereyim. Daha sonra da hassasiyetimi göstereceğim. Püf noktaları anlatıp videoyu bitireceğiz. Hemen ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Temel kontrollerden ateş ayarları kısmı, ateş etme butonunu solda göster daima açık. Kurmalı tüfek ve arbalet atış modları dokunda. Pompalı atış modu dokunda. Dürbün ayarları kısmı, burası önemli. Dürbün modunu basılı tut alıyoruz arkadaşlar. Nişan alırken kamera dönüşü kapalı da. Hızlı dürbün değiş açıkta. Yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda. Odak uzaklık ayarı ise dokunda arkadaşlar. Ve dikiz ayarları, eğer bu kapalıysa arkadaşlar bunu açıyorsunuz. Daha sonra eğilme modunu dokuna alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer 4 parmak jiroskopsuz oynasaydınız, pardon jiroskoplu oynasaydınız arkadaşlar bunu basılı tut al diyecektim. Ama eğer jiroskopsuz oynuyorsanız eğilme modunu mutlaka dokuna almak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü siz spreyi telefonunuzu kaydırarak değil elinizi kaydırarak atacağınız için o yüzden eğilme modunu basılı tuta değil dokuna alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Daha sonra eğil dürbün açıda arkadaşlar kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünü aynı şekilde kapatıyoruz. Bu ayarları yaptıysak daha sonra gelişmiş kontrollere geliyoruz. Burada hemen bilmeniz gereken ayarları size göstereceğim. İniyorum aşağıya. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı var arkadaşlar. Bunu 90'a alın. Hızlı koşu hassasiyeti. Arkadaşlar bunu mutlaka 100'e almak zorundasınız. Neden? Zaten siz jiroskopsuz oynuyorsunuz. Seriliğiniz jiroskopluya nazaran biraz daha az. Sen bu hızlı koşu hassasiyetini de düşürürsen senin seriliğin düşer. O yüzden bunu mutlaka 100'e almak zorundasın arkadaşlar. Hızlı koşu hassasiyeti 100'e aldık. Daha sonra birinci şahıs nişancı bakış açısında 103'e aldık. Daha sonra aşağıya iniyoruz. Nişan yardımı, evet burası da çok önemli. Nişan yardımını mutlaka ama mutlaka açıyoruz. Çünkü bu size sprey attığınızda eğiminiz kaydığı zaman bu sizi eğiminizi düzeltecek olan ayar arkadaşlar. Nişan yardımı. Bunu mutlaka açıyoruz. Daha sonra aşağı iniyorum.
Daha sonra duvar engellemesini arkadaşlar jiroskopsuz veya jiroskoplu hiç fark etmez. Bunu her zaman kapalıda oynayın. Kapalıya alışın. Hemen aşağı iniyorum, iniyorum. Başka, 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 başka. Jiroskop gördüğünüz gibi kapalıya alıyoruz. Nişan özellikleri de aynı şekilde kapalıya alıyoruz. Evet arkadaşlar, grafik ayarlarından da bahsedeyim çünkü bu da önemli, oyun içerisindeki oynayışımızı etkiliyor. Hemen göstereyim, grafiklerde akıcıya alıyoruz. Daha sonra kare hızı modu var. Güç tasarrufu orta yüksek diye var. Güç tasarrufu 5 FPS, orta 15, yüksek 30, aşırı yüksek 45, aşırı 60, aşırı artı 90 FPS, 120 FPS de var arkadaşlar ama sizin telefonunuz hangisini destekliyorsa onu almalısınız. Benimki 90 FPS'i destekliyor. Sizin hangisi varsa artık, aşırı varsa aşırıya, aşırı yüksek varsa aşırı yükseğe veya aşırı artıya varsa onu alırsınız veya 120 FPS varsa onu alırsınız. Burası da önemli. En sağdakini alacaksınız kare hızını. Daha sonra stil klasikte oynuyorum. Düzgünleştirme kapalı, güç tasarrufu kapalı. Renk körü modu ben normalde alıştım arkadaşlar. Siz de istediğinizde oynayabilirsiniz. Parlaklık, evet bu önemli. Aslında bunun için sırf bu grafiğe girdim arkadaşlar. Neden? Çünkü bazı arkadaşlarımız oyundaki parlaklığı geliyor, bunu düşürüyor. Kendi telefondaki parlaklığı sonuna kadar açıyor. Bu yanlış. Neden? Eğer sen oyundaki parlaklığı kısıp kendi telefondaki parlaklığı açarsan telefonun fazla ısınır, fazla yorulur. O yüzden telefonun kasar, daha sonra FPS'in düşer. Bu da önemli bir bilgi arkadaşlar. Çünkü çoğu arkadaşımız oyundaki ayarlardaki parlaklığı kısıyor, kendi telefondaki parlaklığı açıyor. Bu kesinlikle ama kesinlikle çok yanlış bir hareket arkadaşlar. Eğer siz de böyle yapıyorsanız hemen düzeltin. Hemen ne yapıyorsunuz? Oyundaki parlaklığı 150'ye getiriyorsunuz. Telefonunuzdaki parlaklığı da düşürebildiğince düşürüyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. Standart dışı ekranlarda aynı şekilde 50'ye alıyoruz. En sağda grafikleri otomatik ayarla da kapalıya alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere hemen güzel o özel hassasiyetlerimi sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle şunu tekrardan hatırlatayım. Normalde ben jiroskopsuz oynamıyorum arkadaşlar. Jiroskoplu oynuyorum. Ama dediğim gibi sizler için sabahtan beri uğraştım. Bence gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz jiroskop kullanmayan kardeşlerim. Nasıl sprey atmanız gerekiyor? Biliyorsunuz ki biz jiroskopla oynayanlar telefonumuzu eğerek sprey atıyoruz. Ama sizler jiroskopsuz arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Parmağınızla eğmek zorundasınız. O yüzden az önceki dediğim ayarı yaptıysanız eğer dikiz ateşi basıyorsunuz. Basılı tut almıyordunuz, dokunu alıyordunuz. Daha sonra elinize silah alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bence gayet güzel bir sprey arkadaşlar. Sizler de böyle sprey atmak istiyorsanız az sonra vereceğim hassasiyet ayarlarını alıp bol bol idman yapacaksınız. Elinizi alıştırmanız gerekiyor. Çünkü eliniz alışmazsa iyi sprey atamazsınız. Daha sonra demeyin abi verdiğin hassasiyet çok kötü. Yani vereceğim hassasiyeti sen hemen ranked maçına girersen tabii ki de iyi sprey atamazsın. Çünkü bu hassasiyete alışkın değilsin. Önce alışman lazım. Peki ne yapman gerekiyor alışman için de? Gireceksin, verdiğim hassasiyetleri alacaksın. Bol bol antrenman yapacaksın. Şöyle.
Gördüğünüz gibi. Bu arada bu verdiğim hassasiyet 3x, 4x, 6x aynı şekilde lazer, ho'larda da etkili arkadaşlar. Yani bütün skoplar için geçerlidir arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu kuralı unutmayın. Hemen verdiğim hassasiyetleri direkt ranked maçına girmeyin verdiğim hassasiyetlerle. Hemen öncelikle alır almaz antrenman moduna girip biraz idman yapın. Daha sonra ranked maçına girin. Yani şöyle şöyle sizler de sprey atmak istiyorsanız bence vereceğim hassasiyetler işinize yarayacak. Şimdi hemen size hassasiyetlerimi göstereceğim. Bu arada kod vermeyeceğim çünkü dediğim gibi ben normalde jiroskopsuz oynamıyorum arkadaşlar. Jiroskoplu oynuyorum. Ve az sonra size gösterdikten sonra da tekrardan ayarlarımı değiştireceğim. O yüzden az sonra size ekranda yansıtacağım. Hemen sizler de bunun SS'ini alıp kendi telefonunuzda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım hassasiyetler hoşunuza gider. Umarım faydasını görürsünüz. Sizler için o kadar uğraştım. Umarım bir faydam dokunur. Eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atıp bir yorum yapıp eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açabilirsiniz arkadaşlar. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. İşte silah özel hassasiyet gelsin abi veya başka bir hassasiyet istediğiniz veya oyun ayarları veya kontrol ayarları varsa buna benzer istediğiniz ayarlar yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince sizler için videolar çekmeye çalışacağım. Umarım jiroskop kullanmayan kardeşlerim için faydalı olur. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.